Derici bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da Jale Ediz'in kızı olarak dünyaya geldi. dört yaşında org çalmaya başlamış, küçüklüğünde erkek olsa düğün çalgıcısı olur gibi ithaflarda bulunulmuştur. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sosyoloji bitirmiştir. Ardından kariyerine pazarlama ve iletişimde yüksek lisans ile devam edecekken bir arkadaşının tavsiyesiyle O Ses Türkiye'ye katıldı, yarı finale kadar yükseldi. Aynı dönemde Monopop isimli grubuyla Türkiye'nin birçok yerinde sahne aldı. iki bin on üçte Sezen Aksu'ya ait bir klibi yirmi dört milyon kişi tarafından izlenip ünü iyice artmıştır. İrem Derici deyimiyle bizim halkımız yükselen birini asla sevmez. Sosyal medyada yok ağzı büyük, yok burnu büyük, vücudu erkeğe benziyor, yürüyüşü çoban gibi, yeni bir Yıldız Tilbe doğuyor gibi sözlerle beni eleştirmişler ama ben hiçbirine aldırış etmiyorum demiştir. Sevgi Olsun Taştan Olsun ismi şarkısıyla iyice popüler olan İrem, Neşet Ertaş'ın da parçalarını yorumlamıştır. on beş Nisan iki bin on dörtte son teklisi Kalbimin Tek Sahibine piyasaya çıkmıştır. Kalbimin Tek Sahibi adlı parçası bir pop sanatçısı tarafından düğünümde bununla dans edeceğim demiş ve ardından tüm düğünlerin şarkısı olmuştur. iki bin on beş yılında Aşk Eşittir Biz, Değmesin Ağlamaya adlı parçaları yüz milyon izlenmeyi geçip bazı platform, platformlarda Tarkan, Müslüm Gürses, Demet Akalın gibi ünlü sanatçıların bazı albümlerinden daha çok dinlenmiştir. iki bin on dört tarihinde isterse üç çocuk bile yaparım dediği Rıza Esendemir ile evlenmiş, ardından nerede olursa olsun hemen boşanmalıyım deyip Kocaeli'ni Gebze ilçesinde görülen duruşmayla boşamıştır. Haliç Üniversitesi, İstanbul F M, Ege Üniversitesi, Pantene Ödüller, Türkiye Müzik Ödülleri çeşitli dallarında otuza yakın ödül kazanmış. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.